Oğlum bütün kapılar da kapalı.
Sana mı vuruyor?
Vur, evet. Şeyler var. Gölgeler var. Geliyor, gölgeler vuruyor.
Formalar mı?
Bak, baksana gölgelere.
Aldı gene. Verecek.
Heh.
Bak. Kutsal su yeni mi oldu?
Şimdi oldu. O, aynen.
Ama vurdu.
Şimdi plazma emiciyi alacağım.
Vay anasını, daha başta mıyız biz? En azından sırayı bulduk ya.
Aynen.
Ya vallahi insan bir tik koyar en azından buraya. Oldu diye.
Aynen öyle.
Olsun gölgelere bak.
Geliyor geliyor sana.
O, o fena vuruyor lan. Onlara işlemiyor.
<laughs>
Bir tane vurdu, ekran kıpkırmızı oldu lan.
Şey içelim de.
Aha.
Ol, oldu.
Plazma emici oldu. Mum da oldu.
Mum da oldu. Kapılar olacak şimdi.
Oldu.
Kapılar da oldu. Hepsi kapalıydı.
Gümüş bomba.
Çok kolay oldu lan. Kapıları sağ olsun hepsini kapatmış. Kutsal su aldın mı?
Kutsal su mu?
Aynen, bir tane kutsal su alsın.
Var bende.
Gümüşten sonra onu yapacağız. Tükürdü gene bana.
Hançer atıyorum habire kızsın diye. Çok sakindi.
Mumları da söndüreyim bir yandan.
Ha, aynen bunu da söndürüyorum. Tükürdü. Aa. Çocuk odasına doğru geldi.
Bana bırak.
Orada mısın?
Bu evet.
Ananı sikeyim, bir şey yaptı. Bir jump scare veriyor ama göremiyoruz.
Şey veriyor işte.
Kapıyı kapattı.
Kapı yanından falan bir şeye bakıyor.
Ama işte hiç göremedik ya. Aşağıda mum var mıydı?
Bakacağım.
Üst kata çık. Ananı sikeyim burada.
Yanık bir şey yok.
Evet.